Gençlere ve e, ailelere yönelik e, etkinliklere katılıyoruz. Bu kapsamda İstanbul'da düzenlenen Teknofest'te bir de stand e, açmıştık. E, burada da Teknofest'te katılım sağlayan genç kardeşlerimizin yine siber güvenlik, yapay zeka ve yazılım alanında özellikle e, niş olarak adlandırabileceğimiz revaçta olan e, Go ve Python dillerinde e, eğitim alabilmesini, bu alanda ilerlemelerini sağlayabilecek vizyon e, görüşmeleri gerçekleştirdik. E, CyberThink bütün ekibiyle birlikte Teknofest'e katılım sağladı e, ve e, yaklaşık e, bine yakın öğrenci Teknofest süresi boyunca e, eğitim aldı. Siber güvenliğe giriş eğitimi, yapay zekaya giriş eğitimi e, ve Golang diline giriş eğitimi aldılar. Tabii buradaki temel amaç oraya gelen insanları uzmanlaştırmak değildi. Buradaki amaç insanların, özellikle gençlerimizin ve ailelerimizin kulağına bir kar suyu kaçırmaktı. Zaten teknolojiye ilgili, havacılığa, uzay bilimine ilgili gençlerimiz ziyaret ettiği için bu alanlarla doğrudan ya da dolaylı kesişimi olan bu üç alanı da biz gençlerimize tanıtmak için böyle bir etkinlikte görev aldık, rol aldık. Bunu da yerine getirdik. Bunun gibi kamplar ve etkinlikler kendimiz de düzenliyoruz. Cyber Bootcamp etkinliklerimiz var. Yine üniversite öğrencilerine yönelik, özellikle Ankara'da bulunan, son düzenlediğimiz etkinlikte Ankara'da bulunan üniversitelerimizin yapay zeka, yazılım ve siber güvenlik topluluklarına yönelik bir Kariyer Lead isimli bir program geliştirdik. Bu kapsamda yaklaşık yüz kişiden oluşan bu kulüplerin yöneticisi ve üyeleriyle birlikte bir otelde etkinlik gerçekleştirdik. Bu etkinliğe TUSAŞ Genel Müdür Yardımcımız Profesör Doktor Fahrettin Öztürk, Aselsannet I T Direktörümüz, RTÜK Üst Kurul üyemiz katılım sağladılar ve gençlere Türkiye'de yapılan teknik anlamda ve teknolojik anlamda ülkemizde yapılan faaliyetlerin, kaydedilen teknik ilerlemenin ne boyutlara ulaştığını ve buradaki ihtiyacın ne olduğunu anlattık. Akabinde üniversite kulübü öğrencilerimizle Business Lunch adını verdiğimiz bir öğle yemeği serisi başlattık. Her hafta bir üniversitemizin yine siber güvenlik, yazılım veya yapay zeka kulübünü temsil eden kulüplerimizle daha derin ve teknik sohbetleri gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik serisi şu an devam ediyor. on bir üniversitemiz Ankara'da, on bir üniversitemizin temsilcileriyle görüşüyoruz. Şu ana kadar dört üniversitemizi Business Lunch'ta ağırladık. Diğer üniversitelerin de kulüpleri devam ediyor. Bu etkinlik serisini İstanbul'a taşımayı düşünüyoruz bundan sonra. Buradaki temel amaç şu: üniversite sıralarında bu alana ilgi duyan genç kardeşlerimizin teknik olarak ilerlemesini sağlamak. Temelde inşa etmeye çalıştığımız şey şu: yetkin, yetenekli ve yeterli e, olan e, etik ve ahlaki çizgiye sahip e, mühendisler yetiştirmek. E, Türkiye'nin kaderinin mühendislerin elinde olduğunu biliyoruz. E, hem siber güvenlik alanında, hem yazılım teknolojileri alanında, hem yapay zeka alanında e, bu faaliyetleri yürütüyoruz. CyberThink Siber Güvenlik Düşünce Kuruluşu Türkiye'deki önde gelen kamu kuruluşları ve kritik altyapı temsilcileriyle birlikte de etkinlikler e, düzenliyor. E, Türk Hava Yolları ile Cyber Takeoff programı, Turkcell'le Cyber Camp e, kariyer programı, e, bunlar düzenlediğimiz etkinlikler. E, yine iki bin yirmi iki yılı için Türk Hava Yolları Cyber Takeoff programında CyberThink ile birlikte çalışıyor. E, biz yine Savunma Sanayi Başkanlığı uhdesinde kurulan Dijital Dönüşüm Ofisi ve Savunma Sanayi Başkanlığı işbirliğiyle yürütülen Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi ile de Siber Kariyer, Cyber Anadolu gibi, Cyber Bootcamp, Threat Hunting Bootcamp gibi etkinlikler düzenledik. Bunlardan bir tanesinden özellikle bahsetmek istiyorum. Cyber Anadolu isimli etkinlikte Savunma Sanayi Başkanlığımızın desteğiyle Türkiye'de on iki farklı şehirde, her bir şehirde dört gün süren ve her bir etapta otuz öğrenci kardeşimizin katıldığı her bir ilde e, siber güvenliğe giriş eğitimi düzenledik. İçerisinde web uygulama güvenliği, ağ güvenliği, e, tehdit istihbaratı ve makina ele geçirme, machine hacking eğitimlerinin olduğu dört gün süren ve bu kampların sonunda her ilde yapılan bayrağı yakala yarışması ve her ilde dereceye giren takımlarla yine Nisan ayı, geçtiğimiz Nisan ayı itibariyle yapılan online e, illerin bir arada yarıştığı e, kapanış C T F ile birlikte programı tamamlamıştık. Cyber Anadolu e, çok ciddi ve güzide bir etkinlikti. Çünkü e, bu etkinlik Van'da, Tekirdağ'da, Aydın'da, İzmir'de, Elazığ'da, Ankara'da toplam on iki şehirde düzenlendi. E, bu Cyber Anadolu etkinlik serisini e, önümüzdeki yıllarda da devam ettireceğiz. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanında çok yetenekli kardeşlerimiz var. Ben buradan tüm Türkiye'de bu alana ilgi duyan kardeşlerimizi cyberthink nokta org adresi üzerinden, Twitter cyberthink nokta org kullanıcı adımız, Instagram yine aynı şekilde e, takip etmeye ve e, buradaki faaliyetler ve etkinliklerle ilgili bilgi almaya e, davet ediyorum. Ayrıca üniversitesinde, üniversite kulübünde e, bir bilgilendirme eğitimi, herhangi bir şekilde bir siber güvenlik, yapay zeka veya yazılım alanında bir etkinlikle ilgili bilgi almak, etkinlik düzenlemek isteyen, konferans düzenlemek isteyen arkadaşlarımızı da özellikle e, ücretsiz bir şekilde e, destek olacağımızı, kendilerinin bulunduğu illere gidip eğitim verebileceğimizi ve oradaki yetenekli kardeşlerimize ulaşmak için e, elimizden gelen gayreti göstereceğimizi söylemek istiyorum. E, Ülkemizin refahı ve kalkınma seviyesinin artması için teknik ve teknolojik ilerlemenin iyi bir safhaya ulaşması için etik ve ahlaki çizgiye sahip, teknik olarak yetkin ve yeterli mühendislerin, mühendis kadrolarının oluşturulmasıyla ilgili çalıştığımızı bildirmek istiyorum.